Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz.
Ee, ben e, severek evlendik.
Evet.
Kaçırdı beni. Ee, evlendiğimden bu yana ilk yıllar e, evliliğin ne olduğunu bu zamana kadar hiçbir şey anlamadım. Ee, evde yemek yiyordu, evden çıkıyordu, kahvelerde zamanını geçiriyordu, yatmaktan yatmaya geliyordu sabah işe. Sonra e, başka kadınlarla mahallede konu komşu kadınlarla beraber olmaya beni çok üzdü. Milletin yüzüne bakamaz halde oldum. Utancımdan utanmıyordu. Sonra memleket değiştirdim ben. Belki düzelir diyerekten. O, o sırada beş tane çocuğum oldu. Hiç çocuklarımla ilgilenmedi. Artık çocuklarımla ben ilgilendim. Bir kerecik olsun kucağına alıp başımı okşamadı. Bir kerecik olsun bir kaşık çorba, bir bardak su içirmedi. Dayak desem vardı, şiddet vardı. Sonra buraya geldik, e, memleket değiştirdim. Ama burada da e, kadınlarla beraber olmaya başladı. Ben dedim, hayatımda biri varsa gençlik yıllarımda al git otur. Beni bırak. Bana bu zulmü çektirme. Ben bugüne kadar sevgi, e, bir tatlı söz, bir e, el, sıcak bir el görmedim. Evlilik nedir bilmedim. Kendimi çocuklarıma adadım. Çocuklarımla beraber büyüttüm, evlendirdim. Torunlarım oldu. Hala yapıyor. Yalnız bunun bildiğim kadarıyla karda geziyor, izini belli etmiyor. Bugüne kadar hiç kimse onu bir yerde bir kadınla görmemiştir. Ama biz yakaladık. Telefonu hep şifreli yakaladık. Ondan sonra da evi terk etti. Dört yıl ben ondan ayrı kaldım. Yalnız abla, kız, kızıma çok teşekkür ederim. Onun çapalamasını yaptım. Burada bir aydan beri yatağı paylaşıyoruz. Aynı yatağı paylaşıyoruz.
Aa ne güzel. Peki bir dakika bir şey
Çapalamayla beraber
Çapaladınız mı?
söyleyeceğim.
Ne güzel.
o şeyi, tuzlu suyu.
Şu anda şu anda kaç yaşındasınız?
Bir aydan beri karda geziyor, izini belli etmiyor. Değişikliklerden hoşlanıyor. Değişik kadınlardan hoşlanıyor. Daldan dala uçan bir kuş gibi.
<laughs> Nasıl yani, bir sarışın, bir esmer, bir kumral, öyle mi?
Ben e, tabii tabii tabii. Sarışın, kızıl, esmer, beyaz <laughs> ve kendinden küçük. yirmi sekiz, yirmi
Hmm.
Kaç yaşında şu anda kocanız?
beş, otuz, altmış yedi, altmış sekiz yaşında.
Oo.
Hala öyle dolanıyor mu?
Ama kendine, kendine öyle bir bakıyor ki delikanlı gibi yapıyor. on beşlik delikanlı gibi.
Beni yanına yakıştırmıyor, beni beğenmiyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şu anda altmış yaşındaki kocanızı geriye döndürdünüz ve aynı yatağı paylaşıyorsunuz. Mutlu musunuz şu anda?
Hiç mutlu değilim. Onun aile her şeyi bana batıyor.
Peki e, şimdi seyircilerimiz bilmiyor diye Esra Ezmeci'nin bir yöntemi var.
Artık bu kadar birikim.
Çapalama yöntemi. Giden erkeği geri getiriyorsunuz o yöntemle. Bu yöntemi öğrenmek isteyenler Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var YouTube kanalına geçen hafta yayınladığımız çapalama yöntemini izleyebilirler. Şimdi siz kocanızı çapalarken o fark etti mi?
Hiç fark etmedi, bilmiyor.
Oh. Fark etmeden çapaladınız.
Evet.
Peki bana ne yapıyorsun falan demedi mi hiç?
Hiç hiç hiç. Yani işte dediğim gibi e, diyor ya kızım, elini omuzuna dokundur, ensesine dokundur, baş parmağını avucun içine dokundur. İşte öyle şakayla makayla. Ben çok hareketli bir kadınım. Ama ben kendimi altın tepside ısınsam ben fayda etmiyorum. Gözü dışarıda. Beni ben, heh, aynen öyle. Aynen o şekil.
Heh, bunu diyor.
Elimi tutar gibi tutuyorum. Mesela bir şey vereceğim.
Tamam, şimdi diyelim ki siz Esra Hanım'sınız, ben de sizin kocanızım, tamam mı? Diyelim ki.
Evet.
Şimdi ekran başında öğrenmek isteyen seyircilerimiz madem söyleyelim. Nasıl çapaladınız kocanızı? Siz anlatın, Esra uygulasın.
Önce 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 bir e, kilo şişe su ayırdım kendime, boş şişe. Onu ben e, maşrapaya döküyorum.
Tuzlu su da yapmış.
İçine iki yemek kaşığı tuz. Sağdan sola doğru döküyorum.
Doğru.
Aşağıya doğru.
Sağdan sola doğru dökülüyor. Tuzlu su dişi enerjisini...
Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Ay.
Döküyorum. Durulanmıyorum. Durulandıktan sonra yapıyorum o işi. Çıkıyorum.
Bravo vallahi bu yaşta takip etmiş.
Ondan sonra ensesi, sağ omuzu avucunun içine baş parmağımla ve dört parmağımla da omuzumla beraber ensesi.
Bravo. Bir dakika. Oh.
Ve kızlarım söyledi bana.
<laughs> Adam çapamadı.
Kızlarım söyledi bana. Anne yap dedi. Belki babam sana döner.
Ha, ay, kızı.
Ama faydasını gördüm.
Kocayı böyle çapaladınız.
Ama yine bir soğukluk var. Bakışlarında, duruşlarında.
Adam geri gelmiş ama.
Gelmiş ama yine gider.
Ya bir söz var bak, o kadar çok seviyorum ki. Dallar kırıldı. Çok iyi dinleyin ne olur. Dallar kırıldı, fırtına esti. Güneş çıksa ne olur? Her taraf paramparça, değil mi? Yani sizin yıllarınız geçmiş, torun torba sahibi olmuşsunuz. altmış yaşından sonra adamı çapaladım, geri geldi.
Şimdi tabii sadece çapalamak yetmez. Belki hani kızınız da anlatır.
Ne yapacağız daha? Ay Esra çok alemsin. Aa.
<laughs> Şimdi neden? Çünkü davranışsal...
Adamı gagala şimdi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi e, tabii ki bu kadar yılın birikmişliği, yaşanmışlığı, tükenmişliği var. Şimdi çapalamak evet bir sıcaklık, yakınlık ve sizle ilgili güzel anılar aklında kalıyor. Ama şunu düşünün, bu kadar yıl boyunca siz hiç anı biriktirememişsiniz. Adam hep kahvelerde, arkadaşlarında, başka kadınlarda olmuş. O yüzden şimdi yavaş yavaş e, bir şanssa bu. En azından siz diyorsunuz ki daha bir aydır yan yana yatıyoruz. Şimdi yavaş yavaş o sıcaklığın oluşmasına izin verin. Yani Şöyleyse madem bu şansı ben, siz iki tane seçeneğiniz var. Ya adamı atarsınız tamamen, o hayatını yaşar, altmış yedi yaşında zaten. Ya da ha şimdi madem işte ben çapaladım, bana yakınlaştı, ben bu şansı bir değerlendireyim derseniz, birlikte vakit geçirirseniz, işte atıyorum gel bak sen hep kahveye gidiyorsun ama bak ben şurayı çok beğendim, sen de beğenirsin gel gideyim. Yani biraz anı yaratmak, davranışsal olarak güzel bir an. Çünkü siz eşinize kızgınsınız, kırgınsınız, çok da haklısınız.
Çok da tatlı ama ya.
Ama böyle güzel bir an yaratmadan ya da güzel bir anılar biriktirmeden ikinizin birbirinize sıcaklık sağlaması çok zor. Tabii bunu soracağım, ayıp olur mu bilmiyorum ama tekrardan o hani yatak cinsellik yakınlaşma başladı mı acaba? Bir de o da önemli.
Evet, evet.
Heh.
Canı istediği zaman toplaşır. Ben istediğim zaman kesinlikle elimi atar.
Heh. Şimdi o sıcaklık da başladıysa, çünkü bu da önemli. Siz kaç yaşında olursanız olun kadınlığınızı tabii ki hissetmek isteyeceksiniz. Şimdi biraz
Çapalamayla adamın bütün fonksiyonları geri geldi yani.
yere <laughs> geldi adam artık hani bir şekilde, ama bunları bir ay değil daha da fazla devam edin, birlikte vakit geçirmeye çalışın. Siz de mutlu gözükün, eski anıları tekrar tekrar hatırlatarak şikayetçi olmayın, sadece bir süre yapın. Şikayetçi olsanız da çok haklısınız, çok iyi biliyorum ama bir süre bunu yapmayın. Böyle birazcık güzel anı biriktirmek, güzel sohbet etmek, siz kendi kişisel bakımınıza özen gösterin. Kaç yaşında olursanız olun her kadın güzeldir. Böyle özen gösterin, dışarıda da vakit geçirin, eve gelin kocanızla da vakit geçirin, dışarıda planlar yapın, torununuz olsa dahi. Birazcık alan ve zaman yaratacağız, hemen olmaz. Biraz böyle bir anı biriktirmek lazım.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah mutluluğunuz daim olur. Ne diyelim. O zaman kızlar bugün iftardan sonra hepimiz kocaları çapalıyoruz.
Evet. <laughs> Çapalarım bak kaç yaşında adamcağız şey yapmış.
<laughs> Tamam mı? Bak bütün kocalar akşam çapalanacak ve yarın lütfen bana yazın, olur mu? <laughs>
<laughs>